Yine merhabalar. Rüyada öğretmen görmek sevgili kardeşlerim, maddi gücünüzün ve itibarınızın artacağına işaret ettiği gibi İbn Sir'e göre aynı zamanda dost çevrenizde baş tacı edileceğiniz durumlar yaşayacağınıza işarettir der mübarek. Ve böylelikle sizden gelen soruların cevaplarını yine vermeye çalışacağım. Tabi bazen ayrıntı kullanıyorum sizlere öğretmenle alakalı, onu da söyleyeyim. Tanıdığınız bir ilkokul öğretmeninizi gördünüz. İlkokul öğretmeninizi gördünüz. İlk öğretimde olan öğretmeninizi gördüğünüzde eğer erkek ise bu öğretmeniniz, görmüş olduğunuz öğretmeniniz erkek ise sevgili arkadaşlar, Allah izin verirse mutlu olacağınız bazı durumları tez zamanda yaşayacağınıza ve maddiyatla alakalı evinize rızkların gireceğini gösterir. Yine sevgili arkadaşlar, eğer kişi bayan öğretmenini görüyor ise ilk okulda, bu da yine kişinin ve ailesinin çok sevineceği mutlu bir olayı hep beraber yaşayacaklarını ve müjdeli bir haber alacaklarını beyan eder. Yüzeysel olarak öğretmen görmek dediğimizde sevgili kardeşlerim, eğer bayan öğretmen görür isek, bayan öğretmenimizi görürsek daha doğrusu, burada Allah izin verirse bizim yapacağımız işlerde, o zamanlarda görmüş olduğumuz zamanlarda işimizle alakalı sıkıntılarımız var ise bu sıkıntılara karşılık hayırlı kapıların bizim yüzümüze açılacağını beyan eder. Yine sevgili kardeşlerim, eğer rüyada görmüş olduğumuz öğretmenimiz erkek ise, bu da tabi orta veya lise veya üniversite gördüğümüzde burada yapacağımız işlerde, yapacağımız güçlerde devamlı güçleneceğimizi ve güçsüz olmayacağımızı, maddiyatla alakalı çok güzel gelişmeler elde edeceğimizi ve mesleğimizin içerisinde elimize devamlı geçecek olan imkan ve fırsatları bize gösterir. Rüyada öğretmenimiz eğer bize ders verdiğini görürsek, burada henüz, henüz önümüzde gelecek olan maddi veya manevi sıkıntıları bizim yaşamamızda önümüzde bulunan dost ve çevremizde bulunan arkadaşlarımız eğer bize maddi veya manevi zarar veriyorlar ise, rüyamızda öğretmenimizin bize ders verdiğini görürsek, ön yargılı olmamamız gerektiğine ve Allah izin verirse bizim o ön yargıdan sıyrılıp beklememiz gerektiğine, çünkü yanlış bir adım atarak bir takım kişilerin kalbini kırabileceğimize işaret ettiği gibi öğretmenimizin bize ders vermesi aynı keza sabırlı olmamız gerektiğini yine bize işaret ediyor. Sevgili kardeşlerim, sabırla alakalı Cenab-ı Allah bütün rüyalarda bugüne kadar yorumlamış olduğum birçok rüyanın içerisinde inanın hemen hemen dörtte ikisine yakın hep sabrı ikaz etmiştir. Hep sabırla kulunu uyardığını görmüşümdür. Bu yüzden sabrın sonunda muhakkak ki kardeşlerim selamet vardır. Onun için sabır güzel bir şeydir. Rüyalarımızda bile bize Cenab-ı Allah rüyalarımızda bile bizi ikaz ediyor. Bizi uyarıyor sevgili kardeşlerim. Yine öğretmenimiz gençti ama rüyamızda yaşlı gördük. Bu da Allah izin verirse, hani derler ya, tuttuğumuz altın olacak. Yapmış olduğumuz bütün işlerde nasip olursa kuruyan dallar yeşerecek. Tuttuğumuz hani tuttuğumuz altın olsun misali, başarıdan başarıya koşacağımıza ve aklı selim olarak düşündüğümüz, adım attığımız her işte, her güçte başarılı olacağımızı yine bize işaret ediyor. Okuyan kardeşlerim ve okuduğunuz halde böyle bir rüya görürseniz, inanın Allah izin verirse sizin eğer erkek öğretmen görürseniz maddi güçte hiçbir sorununuzun olmayacağına, ama bayan öğretmen görürseniz burada sizin yapmış olduğunuz işin neticesinin sonunda hedefinize ulaşacağınıza ve müjde verici haberler alacağınıza ve devlet memuru olacağınızı işaret eder. Eğer özel sektör, eğer gerek devlet bünyesindeki olan kurumlarda çalışacağınıza ve devlet memuru olacağınızı gösterir. Hatta hatta Hazreti Ali radıyallahu anh'un döneminde bile bir rüya yorumcusu şöyle söylemiştir. Ben bana ders veren birini gördüm diye söylediğinde o da şunu söylemiştir. Erkek miydi, bayan mıydı diye. Bu da şunu söylüyor cevaben, o zamanın büyük rüya alimlerinden Hazreti Ali'nin döneminde yaşayan bir zat bu. O da orada diyor ki, e, ismini tam hatırlamıyorum. Orada diyor ki erkek gördüğü iseniz devlet memuru olacağınıza, eğer bayan gördüyseniz devlet memuru ya da özel sektörde çok başarılı bir yere geleceğinizi gösterir diyor. Yani bu o zamanın yorumları tabii kelime olarak daha farklı olabilir ama kardeşlerim, Öğretmen görmek kötü bir şey değil. Öğretmen görmek, diyelim ki öğretmenimizi öğretmenimizle beraber yemek yiyorduk. Fakat öğretmenimiz rüyamızda yine kendi yaşındaydı. Kendi yaşındaydı. Yemek yiyoruz. Burada aile efradımızın artacağını, gerek bizim gerek çocuklarımızın, yani familyemizin, ailemizin artacağını gösterir. Yine sevgili kardeşlerim, öğretmenimiz eğer yaşlı ise burada yemek yediğimizde, öyle öğretmenlerimizi gördüğümüzde inanın size hem ehli kamil yaşlı olacak, babamız annemiz yaşlı olacak misafirlerin geleceği gibi aynı zamanda anne ve babamız sağ ise onlara değer vermemiz veya büyüklerimiz sağ ise onlara önem göstermemiz, ilgilenmemiz işaret olunur. Hatta onları sormamız gerektiğini bize gösterir. Yine öğretmenimizle yemek yediğimizi görürsek sevgili kardeşlerim, bu da Allah izin verirse birikimlerimiz dahilinde eğer yediğimiz yemek çok güzel pişmiş bir yemek hatırlarsanız, orada pişmiş yemek hatırlarsanız, o zaman kardeşlerim bizim mal sahibi olacağımızı bize işaret eder. Yine sevgili kardeşlerim, öğretmeniniz eğer eline tebeşir alıp da bir şeyler çiziyor ise yazı tahtasına, burada sizin daha eğer okuyor iseniz derslerinize daha çok itina göstermeniz gerektiğine ve sınavınız var ise Allah izin verirse eğer çalışırsanız bu sınavı inşallah tereddütsüz atlatacağınızı gösterir. Çünkü rüyalar uyarıcıdır kardeşlerim. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Eğer hocamız bize ders verdiğini görüyor isek yazı tahtasının önünde, tabii şimdi çok bilgisayarlar çıktı, çok teferruatlar var. Şimdiki çocuklarımız daha çok şanslı. Biliyorsunuz bizim zamanımızda belki biraz fazla yoktu ama şu var, bunu söyleyeyim, yazı tahtasında ve ayağa kalkmış bize ders verdiğini görürsek, burada eğer evliysek, çocuklarımız var ise bu çocuklarımızın derslerinde zayıf olduğunu ve bunları çalıştırmak için mücadele vermemiz gerektiğini, onlara daha ilgi göstermemiz gerektiğini gösterir. Eğer öğretmenimiz evimize gelmiş ise, evimizde misafir olmuş ise, bu rüya kardeşlerim çok geniştir bakın. Yorumu hiçbir şekilde bitmez. Bize gelmiş ise öğretmenimiz, eğer ev ahalisinden biri babamız görmüşse, anamız görmüşse, ev ahalisinde bekar olan bir çocuğumuzun evleneceğini. Eğer siz kendiniz bekar iseniz, örnek veriyorum, burada sizin hayırlı bir talibin, yani hayırlı bir talip kapınız karşınıza çıkacak ve kapısına gideceğinizi, diğer yandan eğer kişi kendi evladını evlendirmek istiyorsa, çocuğunun öğretmeni veya kendi öğretmenini görmüş ise, öğretmen kelimesi geçtiğinden dolayı evine geldiğini görmüş ise, alacağı, oğluna alacağı gelinin çok hürmetkar olacağını ve mutlu olacaklarını, diğer yandan eğer Kızı ise evine öğretmen geldi diyelim. Kızı da bekar. Burada da Allah nasip ederse kızına hayırlı bir talibin, hatta devlet memuru olan, devlet memurluğu yapan bir kardeşimizin ona hayırlısıyla gelip talip olacağını da işaret verir. Hasta olan bir kişi öğretmenini görürse sabırla bu hastalığı yeneceğini işaret eder. Rüyalar uyarıcıdır, rüyalar ikazdır, rüyalar müjdecidir. Bize sabretmemizi ve selamete çıkmamız için beklememizi bize uyarı, uyarıcı olarak uyarır. Bizlere bunu gösterir kardeşlerim. Bir diğer videoda sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.